Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.
Dostlar, herkese sevgiler. Öncelikle videonun başında belirtmem gerekiyor, çok önemsediğim için bu video bir reklam videosu değil. Yani şöyle, hikayenin aslını anlatmam gerekirse Instagram'dan takipçi olan bir deniz sever dostumuz teknenin bana bir videosunu attı ve dedi ki abi bu tekneyi incelemen lazım, anlatman lazım dedi. Tekneyi incelediğimde açıkçası şaşkınca baka kaldım. Çünkü yerli bir yeni bir marka 56 fit bir tekne üretmiş. Ancak tekneye baktığımda çok büyük farklılıklar, çok kaliteli detaylar ve çok iyi düşünülmüş bir tasarım gördüm. Sonra tekneyi araştırmaya başladım. Yorumlara baktım. Tekneyi araştırırken başka YouTube'da içerik üreten dostların yorumlarını inceledim. Ve bana çok yetersiz geldi açıkçası anlattıkları. O yüzden Yelkovan Yachts 56'yı detaylıca anlatmak istedim. Ve tekneyi incelediğimde öncelikle bir Türk denizcisi olarak gurur duyduğumu söyleyerek başlamam lazım. Ama tekrar altını çiziyorum. Bu bir reklam videosu değildir. Tamamen yerli bir üreticinin yaptığı tekneye hem destek olmak hem de markanın büyümesini ummaktan başka bir anlatım biçimi değil. Yelkovan 56'ya baktığımda center cockpit, okyanus aşırı düşünülmüş. Ancak bunu yaşarken de oldukça konforlu gezinmesi hayal edilmiş bir tekne görüyorum ilk başta. Ve segment rakipleri olmasa da dizayn ve tasarım rakipleri olarak Amel, Najad, halbergrassy gibi teknelerden yola çıkılmış. Onların kitlesine hitap edecek denizcilere göre tasarlanmış bir tekne görüyorum. Ancak iç yapısına geldiğinizde çok büyük farklılıklar var ve dedim ki yani teknenin bazı yerlerine baktığımda hakikaten şu cümleyi kurdum. Ya işte bir Türk yapmak isterse hakikaten en güzelini yapabiliyor dedim. Teknenin en majör farklılığı bizim amatör denizci kitlemizin şaşıracağı şey, tekne çelikten imal edilmiş. Bu çelikten imal edilmenin bir sürü avantajı ve bir sürü dezavantajı tabii ki bulunmakta. Ancak kendim için altını çizerek söylemem lazım ki ben de çelik tekne üretiminde detaylı bilgiye vakıf bir denizci değilim. Polyester teknelerde büyüdüm. Polyester teknelerle işimi yaptım. Bütün uzmanlığım onların üstüne evrildi. Ancak soğuk ya da uzak olduğum bir şey olmasa da çelik tekne bilgiye çok vakıf olduğum bir konu değil. Bu yüzden Yelkovan Yachts'la iletişime geçtim kafama takılan birkaç soru için.
Ve dedim ki ben teknenin web sitesini ya da detaylarını incelediğimde balast oranını göremiyorum. Yani teknenin salma ağırlığı nedir göremiyorum dedim. Tak cevabı ve açıklaması geldi. Bunun yanında tatmin olmadım. Dedim ki yani bir dakika, bu çok hafif bir balast. Neden böyle? Onun da açıklaması geldi. Sonra emin olabilmek için, kendimi de teyit edebilmek için heeling momentlerini istedim teknenin. Yani kaç derece rüzgarda ne kadar yattığını. O veriler de elime geldiğinde çok mutlu oldum. <clears throat> Ve yeni bir şey daha öğrenmiş oldum. O yüzden benim öğrendiğim şeyden başlayalım. Teknenin balastına baktığınızda 56 fitlik 35 tonluk deplasmanı olan bir amiral gemisinden bahsediyoruz. Ama sadece 3 tonluk ama oldukça uzun bir salması var. Bunun sebebini sorduğumda şu açıklamayı buldum. Saç tekneler, çelik tekneler üretilirken cidarları kalınlaşarak ağırlık merkezi aşağıda birikecek şekilde üretiliyor. Bu yüzden salmasız bile yüzebiliyor bu tekneler. Ama Orsa'da verimli performans üretebilmesi için salma belli orantılanmış, en az %10'luk bir orantıyla tasarlanıyor ve polyester teknelerdeki gibi %30'lar 35'lere gerek yok deniliyor. Bu açıklama benim elime veriler de gelince gayet yeterli. O yüzden bunu bir problem olmaktan en başta atmak lazım. Çelik teknelerde bu yapılabiliyormuş. Ben de öğrendim ve anlatmakla kendimi mükellef hissettim. Tekne 35 ton, sadece 3 tonluk bir salması var ama ağırlık merkezi komple aşağıda. Heeling momentleri oldukça iyi ki geniş bir tekneden bahsediyoruz. 5.30 eni var. En geniş yeri 5.30 Yelkovan 56'nın. O yüzden o heeling momentler de önemliydi. Çünkü teknelerin enleri büyüdükçe yatışları da heybetli oluyor. Ve bu heybet bazı amatör kullanıcıları rahatsız edebilecek boyutta oluyor. Ancak bana gelen rakamlarda hiç böyle bir veri yok. Aynı zamanda polar diyagramı da istedim teknenin. Polar diyagramı geldi. Açıkça şöyle söylemek gerekirse 76 metrekare bir ana yelken, 78 metrekare bir cenovası var. Aynı zamanda flok da var teknenin üstünde. O da 50 küsür metrekare. Biraz daha büyük olmasını ben hayal ederdim yelken metrekaresinin ama hafif havada böyle performansla acayip bir seyir beklentiniz yoksa ki zaten center cockpit bu boylarda teknelerde onda öyle bir hayal de çok kurmamak lazım açıkçası. Hiçbir problem gözükmüyor ve orta ve şiddetli havalarda verdiği süratler gayet yeterli. Ağır deplasmanın en büyük avantajı yanaşıp ayrılırken bir kere savrulan bir tekneniz olmaz. Aynı zamanda deplasman dizaynlı teknelerde Yelkovan 56 gibi center cockpit tekneler dalga salınım konforu olarak günümüzde üretilen modern, ben charter versiyon diyorum artık teknelere göre çok daha verimli bir dalga salınım konforu sunar. Bu tekneler dalgadan düşünce böyle bam diye vurup hızının yarısına düşüp arması zangır zangır titremezler. Su altı formlarından dolayı dalgaları gayet güzel atlarlar. Benim hala deplasman teknelerinden uzaklaşamamamın da yegane sebebi budur. Her ne kadar bir yarışçılık kariyerim de olsa ve altı düz plane yapabilen tekneleri de sevsem uzun yol yaparken her zaman deplasman dizaynlı ya da yarı deplasman tekneleri Atiye gibi hala tercih ediyorum. Çünkü çok yol yaptığınızda o dalgada bam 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 vurmak sizi mahvediyor. Teknede 175 beygirlik 4 silindir bir Volvo kullanılmış. Bu gerçekten olması gereken rakam. Çünkü seri üretim teknelerdeki en büyük problem, bir en küçük motor versiyonunu koyuyorlar ve sonra diyorlar ki opsiyonel isterseniz şu beygiri koyabiliriz. Aslında opsiyonel diye satılan teknede zaten olması gereken. Yelkovan hiç bu şeye girmemiş münakaşaya ve demiş ki bu teknede 175 beygir bir Volvo makine var. Ha yarın üretim devam eder, Volvo Yanmar olur, atıyorum başka bir marka olur, o ayrı bir konu ama 175 beygire göre hesaplanmış, 175 beygire göre de güç üretilmesi planlanmış teknenin, çok doğru bir karar. Teknenin en beğendiğim iki özelliği. Tekne denizcilik üzerinde kurgulanmış. Yani charter yapayım, konforlu işler yapayım değil. Tekne denizci bir tekne. Neden diyecek olursanız teknenin makine dairesi müthiş. Şimdi bu çok önemli bir detay. 56 fit teknelerde, günümüzde üretilen teknelerde makine dairesi yok. Yani açıyorsunuz merdivenin altında bir makina, bir filtre değiştirecek olsanız böylesiniz, bir kayış değiştirecek olsanız böylesiniz. Hakikaten eziyet ki biz bu eziyetle devamlı uğraşmakla mükellefiz. Ama Yelkovan 56'da açıyorsunuz kapağınızı, içeri giriyorsunuz, oturabiliyorsunuz, dönebiliyorsunuz. Makinenin etrafında inanılmaz bir çalışma alanı var. Rahat rahat filtrenizi değiştirin, rahat rahat bakımınızı yapın. Elektronik birçok detay oraya konmuş. İnvertörler, battery charger'lar, işte güneş panellerinin MPPT'leri gibi her şey gözünüzün önünde. Bir arıza olduğunda görmeniz, bulmanız çok kolay ve bir makine daireniz var. Bu makine dairenizin olmasının tek avantajı rahat rahat çalışabilmeniz değil. Çok iyi izole edilmiş. Videoda çok güzel anlatmış Ali Bey bunu. Kapağını kapattığınızda 175 beygirlik makineyi duymamak çok büyük bir konfor. Çünkü özellikle benim yapımdaki denizciler makine sesinden çok rahatsız olur. Uzun yol yapmak zorunda kaldığınızda rüzgar da yoksa gır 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 böyle değişken olmayan bir ritimde devamlı sizi rahatsız eden makina sıkıntılı bir şeydir. Volvo sessiz bir makinedir. Benim en sevdiğim makine olmasa da daha sessiz bir makinedir. Bir de iyi izole edilmiş bir makine dairesinde çıtı da çıkmayacaktır. O yüzden makine dairesine bayıldım. İkinci en önemli özellik ise bu çok eleştirdiğim bir konudur yeni teknelerde sigorta kutusu var teknenin. Yani ne demektir bu? Diyeceksiniz ki her teknede sigorta kutusu var ama öyle değil pek.
Bir teknede sigortaya ihtiyaç duyulan her şeyin tek bir yerde toplanması bir denizcinin en çok arzu edeceği şeydir. Çünkü bir yerde önemli bir noktada sigortanız attığında siz minderi kaldır, o yatağın altında mıydı, bu tahtanın altında mıydı diye sigorta ararken başınıza bir şey gelme ihtimali var. Ama iyi teknelerdeki buna verebileceğim en güzel örnek halbergrass'ıdır. Tekne üretmeye başladığından beri sigorta kutusunu tek bir yerde toplar. Yelkovan 56'da böyle yapmış. Bir tane sigorta kutusu var. Bütün sigortalar orada, her şey açık belli. Gittiniz, atanı buldunuz, düzelttiniz, hayatınıza devam ettiniz. Yani bir sigorta attığında sizin Yelkovan 56 gibi bir teknede sigortayı bulup düzeltmeniz 30 saniye, belki bir dakikanızı alacak. Ama charter versiyon teknelerde onu minder ara, onu ara, bunu ara derken yani ben <laughs> yarım gün alan bulamadığımız sigorta biliyorum. Teknenin kullanma kılavuzunu kurcalayıp distribütörü arayıp bu sigorta nerede diye sorduğumuz. Çok önemli bir detay. Peki neden bu sigorta kutuları tek bir yerde toplanmıyor diyecek olursanız sebebi kablo maliyeti, sigorta maliyeti falan değil, zaman ve işçilik maliyeti. Çünkü siz sigorta kutusunu tek bir yerde toplamak istediğinizde her sigortanın her kablosunu teknenin her yerinden dolaştırmak zorunda kalıyorsunuz. Seri üretim yapan büyük markaların en çok kaçındığı şey işçilik ve zaman maliyetleri. Çünkü Avrupa'da özellikle en pahalı olan gider kalemleri bu. Ancak tekne butik bir üretimde olduğu için şu anda yeni bir bant, yeni dizayn, yeni tekne, çok güzel özenilmiş kablolar dolaşmış, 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 gelmiş kutusunda buluşmuş ve denizcilik anlamında iki önemli nitelikle beni ilk cezbeden huyları oldu. Makine dairesinin geniş ferahlığı ve kokpitten uzaklığı, kokpit değil pardon, salondan uzaklığı. İkincisi de sigorta kutusunun tek bir yerde toplanması. Bunlar ilk gözüme çarpan pozitif şeyler. Teknenin güvertesinden devam ettiğimde hoşuma giden bir özellik daha, yeni bir tekne olmasına ve yeni kullanıcıya hitap etmeye çalışmasına rağmen büyük bir nasıl söyleyeyim, gambazlık yapılıp da her yer tik kaplanmamış. Sentetik tik kullanılmış. Çok doğru bir çözüm. Çünkü tik ağacı artık dünyada bitiyor. Bunu her videomuzda neredeyse söylüyoruz. Ve israftan başka bir şey değil açıkçası tik. Sentetik tik de gayet estetik gözüken, artı avantajları olan, bir kere serinliği sağlayan, sizin üstüne bastığınızda ayağınızı yakmayan bir yapıda olan bir şey. O yüzden sentetik tik noktasında da benden tam not aldı. Eğer bütün bu teknenin güvertesini ahşap yapsalardı, tik yapsalardı çok üzülür ve bozulurdum açıkçası. Hakikaten lüzumsuz bir detaydır. Estetikse kaygı, sentetik tik o estetiği gayet bir de güzel veriyor. Ve center cockpit bir yapısı var. Center cockpit'in en büyük avantajı, markası ne olursa olsun, dümenin teknenin salmasına yani merkezine yakın olmasıdır. Bu yüzden özellikle uzun yol yapacak, işte Atlantik, Pasifik gibi dalga boyu yüksek, aralıkları geniş sularda gezecek insanların tercih ettiği bir dizayn modelidir. Ben de çok severim. Daha yaşım gelmedi center cockpit için. Geldiğinde alacağım. Hayal teknelerimin arasında center cockpit tekneler var. Birkaç marka var.
Ve salmaya yakın olduğunuz için tekne salınırken haliyle şu hareketi hayal edin. En az sallanan yer en ortadır. O yüzden orada konforlu bir seyir sağlayacaksınız. Tekne tasarlanırken kullanıcının, tekne sahibinin, herkes çok sağlıklı ve genç olmak zorunda değil. Handikap olarak atıyorum yaşlılık ya da belki rahatsızlık gibi detayları olabileceği için çok güzel bir detay düşünülmüş. Hard top'la kapandığı için de dümencinin önüne klima entegre edilmiş. Yani siz klimayı açtığınızda sadece aşağıda değil dışarıda da serinleyebiliyorsunuz. Çünkü bu hard top ve cam demek de aynı zamanda her ne kadar kışın çok güzel koruma sağlasa da yazın bizim Temmuz Ağustos'umuzda 40 derecede 50 derecede de yakan bir yapısı vardır. Uzun yol yapıyorsanız yazın o klima bence lüzumsuz bir konfor detayı olarak değil, gayet güzel bir konfor detayı olarak orada ilişmiş. 11 kilowattlık bir jeneratör var. Ve bu jeneratörle teknede 220 kullanmak zorunda olduğunuz her şeyi açsanız jeneratörü yorabileceğinizi, jeneratörü devreden çıkarabileceğinizi zannetmiyorum. Gayet iyi bir marka. Onan 11 kilowatt çok yeterli, fazla bile denilebilir. 8 kilowattla da idare ettirebilirlerdi. Ama Yelkovan hiçbir şeyi idare etme yoluna gitmemiş. Her şeyin en minimalini değil maksimumunu koymayı tercih etmiş. Irgatından, jeneratöründen ana makinesine kadar. Teknenin direği ve arma sistemleri Selden. Selden oldukça başarılı bir marka. Son yıllarda kendini çok geliştirdi. Benim bundan 10 sene 15 sene önce beğenmediğim, tercih etmediğim markalardan biriydi. Günümüzdeki formatta ise tam tersine, özellikle furling kullanmak zorundaysam Selden olması beni rahatlatıyor. Daha az, kısmen daha az problem çıkaran furling üreten markalardan bir tanesi. Eskiden karbon direk yapmazdı, artık Selden karbon da üretmeye başladı. Gayet de başarılılar. Ve bu arma sisteminde kolaylaştırıcı olması için ana yelken furling kullanılmış tabii ki. Cenova'lar klasik yine furling. Ben bu teknenin sahibi olsaydım furling boom'u tercih edebilirdim. Küçük bir tekne değil çünkü keza. Ama illaki direk içi sarma olacaksa dikine balenler koyup ana yelken metrekaremi biraz daha büyütürdüm. Çünkü bu teknenin bence rüzgar üstüne seyirlerde minimum bir 10 ila 15 metrekare daha yelken alanına ihtiyaç var. Ama ilerleyen modellerde belki bu göze çarpar ve değişiklik yapılabilir. Dediğim gibi performans kaygısından söylemiyorum bunu ama böyle bir teknede, bu deplasmanda bir teknede makinenizi kaybettiğinizi, yakıtınızın tükendiğini ya da makinenize bir arıza olduğunda da 5 knot, 8 knot hafif havalarda da seyre devam edebilmek isterim ben. Gördüğüm kadarıyla bu ağır amiral gemisini hafif havalarda hareket ettirmek çok kolay olmayacaktır. Ama bu yelken alanının minimalize olması da sert havalarda kullanıcıyı rahatlatacaktır. Ve teknenin içine geldiğimizde dedim ki ya evet, işte Türk yaptığında, detay düşündüğünde en güzelini yapar dediğim en büyük nokta bu teknenin içi oldu. Böyle ünlü bir iç designer değil.
Web sitesinden anladığım kadarıyla genç bir kadın denizci dostumuz dizayn etmiş içeriği. Müthiş olmuş. Detaylara gelince bir kere için tavan yüksekliği çok ideal. Aydınlatma için kurgulanan pencere yapısı, hatch yapısı beni çok cezbetti. Mutfak oldukça büyük, geniş. Çünkü hani bu teknede yaşamak ister insan. O yüzden mutfağın büyüklüğü de önemli. Salondaki detaylar ve kurgu iç dizayn olarak benim diğer markalara benzetmediğim gayet unik, gayet güzel. Ama en çok gözüme çarpan harika bir farş tahtası kullanılmış. Baya böyle farş tahtası değil de sanki yerde laminat parke varmışçasına bir ev hissi veren çok güzel bir ahşap kullanılmış. Fotoğraflardan içerideki mobilyanın ahşap ve kaplama kalitesini anlamak mümkün değil. O yüzden orada atıp tutmayacağım ama estetik olarak hiçbir problem yok. Ve designerımız farklılıklara gidip renkler kullanmış. Yani demiş ki ben açık renk mobilya koyacağım ama benim salonumun ya da yatak odamın kapısında lacivert yapacağım demiş. Yani hiç böyle şeyler düşünülmez tekne içi dizayn ederken çok hoş olmuş. Çok naif ve çok nazik durmuş. O yüzden o renk farklılıkları, içerideki mobilyanın böyle kütür kütür köşeli köşeli değil gayet güzel oval gitmesi beni çok etkiledi. Özellikle kıç master kabin ki zaten master kabin teknenin kıçında olur. Teknenin burnunda master kabin olmaz normalde. Master kabin anlayışı teknenin kıçında olur. Kıçtaki master kabin müthiş. Kıçtaki ebeveyn banyosunun dizaynı da, kullanım alanı da, ferahlığı da müthiş. Yani öve öve bitiremeyeceğim herhalde en büyük kısmı teknenin salonu ve kıç kabinidir. Diğer kabinler misafir kabinleri tabii ki biraz, biraz daha minimalize oluyor. Ama gayet yeterliler. Ve iç tasarımı çok beğendiğimi söylemem lazım. Ve açıkçası ben bu tekneyi almayı hayal eden bir denizci olsam güvertede geçireceğim vakit çok önemli ama teknede yaşayacaksam, uzun yol yapacaksam içi aslında benim için dışından daha önemli. Çünkü teknenin dış alanındaki konforda şöyle bir yanlış algımız var bizim. Ya inanın en kral tekneyle de Göcek'te bir koya gitsiniz, benim Düldül Atiyem'le de gitsiniz, bir iskemleye bile otursanız aldığınız keyif aynı. Ama kış şartlarında seyir yapmak istediğinizde zaten güvertede geçireceğiniz vakit çok kısalıyor. İçerideki vakit çok önemli hale geliyor. Bu yüzden ısıtma ve soğutma sistemleri çok önemli. İçerideki mobilyanın sıcak, ferah, rahat, konforlu olması çok önemli. Ben tekneyi daha görmedim, içine girip oturmadım, onunla seyir yapmadım ama gördüğüm ve bana gelen datayla aldığım irtiba çok iyi. Tekne ile ilgili bir eleştiri konusu var. Bunu bütün forumlarda ya da daha doğrusu videoların altındaki yorumlarda baktım. Herkeste şöyle bir eda var. Tekne Amel 60'a benziyor. Tekne Amel 60'a benziyor. Tekne Amel 60'a benziyor. Peki benziyor. Tamam, ben de benzettim. Dışını benzettim ama sadece içini değil.
Bunda yanlış ne var? Hiçbir şey yok. Bu bir design. Yani design serbest, isteyen alır yapar ki dikkatli incelediğinizde aslında denizci gözüyle baktığınızda çok büyük farklılıklar olduğunu da görüyorsunuz Amel 60'la Yelkovan 56'nın içinde de dışında da farklılıkları. Ama benzemesinde bir sakınca yok. Bugün seri üretim markaların hepsi birbirlerine benziyorlar. Çünkü hepsi birbirlerinden kopya çekiyorlar. Ben mesela Hanse'yi beğenmemin sebeplerinden bir tanesidir. Öncü markadır benim gözümde. Yani bu seri üretim charter versiyon teknelerin dizayn değişikliklerinde öncü bir markadır. O yapar sonra diğerleri yapar. O yapar sonra diğerleri yapar derim hep. Ama şu anda gelinen noktada ben bir duraksama döneminde olduğunu ve artık yeni bir şeyler yapmaları gerektiğini söylüyorum. Ama Yelkovan Yachts 56'nın Amel 60'a benzemesiyle ilgili hiçbir problemimiz yok. Zaten yerli bir marka üretildiğinde, ilk piyasaya çıktığında, ilk teknesini yaptığında ve bunu 56 fitlik büyük bir boyda yaptığında hata yapmaması, eleştirilmemesi mümkün değil. Ama bunu bir yabancı söylediğinde anlarım da hani bizim kendi elimizden çıkan bir şeyi direkt yapacağımız ilk yorumun şuna benziyor, buna benziyor olması beni çok şaşırttı ve incitti açıkçası ki ben Yelkovan Yachts'ın ne ortağıyım, ne çalışanıyım, ne personeliyim, ne de tekne sahibiyim. Ben bunu yapmak istemezdim. Bu beni incitmek daha önce benim denediğim bir denemede de olmuştu. Bir çapa imal etmeye kalktık. Çok da güzel bir denemeydi ama böyle zengin altyapısı olan, kapital kaynağı yüksek olan bir deneme değildi. Maalesef yarım bırakmak zorunda kaldık ve bütün derdimiz biz bu çapanın ne kadar iyi olduğunu anlatmak zorunda kalmadık. Çapanın neden fiyatının segment rakipleriyle aynı olduğunu anlatmak zorunda kaldık. Yani beklenti aynı performans, aynı verim alıp çok daha ucuz olması. Bunu kimse yapamaz dünyada maalesef dostlar. Özellikle denizde ucuz bir şeyden kaliteli bir şey çıkarmak mümkün değil. Vinç kolu dahil. Benim ucuz bir vinç kolu alıp o vinç kolu ben vinçlerken ikiye bölünüp beni denize düşürmüşlüğü vardır. Ucuz diye almıştım. Vinç kolu yapmak ne kadar zor olabilir? Bir amatör denizcinin tekne alma hayaline girdiğinde en son yaptığı şey aslında ilk yapması gereken şey denizdeki kendi benliğini tanıyıp denizdeki hayalini anlaması lazım. Yani sizin hayaliniz bir tekne alayım, işte Hisarönü Körfezi'ndeki koyları gezeyim, oradan ömür boyu çıkmasam da olursa istediğiniz tekneyi alabilirsiniz. Ama ben bir tekne alayım, dünya turu yapayım, belki bir gün Akdeniz'i fethederim, belki bir gün Atlantik geçerim diyorsanız alacağınız tekneler ve nitelikleri aslında değişiyor. O yüzden Yelkovan 56'yı bir charter, basit bir gezi teknesi ya da tekneyi alayım da işte koylarda gezeyim gibi değil. Ben bu tekneyi alırsam bu tekne uzun yıllar bana hizmet etsin, ben bununla dünyayı da gezebilirim diyerek almak lazım. Çünkü teknenin üstünde kullanılan her malzeme, yani vincinden, düğmesinden, sigortasından, armasından gördüğüm her malzeme kesinlikle diğer firmaların, seri üretim yapan firmaların kullandığı bilindik, önemli, değerli markalar ve hepsi çok kaliteli. Şöyle bir eleştiri de geliyor bana. Biz bunları Türkiye'de neden üretemiyoruz? Bu yelkovan Yachts'ın ya da Sirena Marine'in sorunu değil. Bunlar üretilmiyor Türkiye'de. Hanse'de, Beneteau'da, Bavaria'da, Jena'da, Dufour'da vincini Harken'den, Lewmar'dan alıyor. Elektroniğini B&G'den, Simrad'dan, Raymarine'den alıyor. Yelkovan da bunu yapmış ama aldığı her şeyin en iyisini almış. Butik tekne üreticisi olmanın avantajları vardır ve dezavantajları vardır. Dezavantajları nedir? Butik tekne üreticisi diğer büyük markalarla fiyat rekabetine girmekte çok zorlanır. Çünkü onların büyük tedarikçilerden alabildiği indirimleri alamaz. Yani bugün Beneteau 10.000 tane direk sipariş eder. 10.000 tane motor sipariş eder. Ama butik bir marka 3 tane 5 tane sipariş eder. 3 tane 5 tane motor sipariş eder. Haliyle 10.000 tane alanla 5 tane alan adamın yatırım maliyeti farklı olacaktır. Ve bu yatırım maliyetinin farkını mecburen tekneyi satmayı hayal ettiğinde kâr marjının üstüne koyması lazım. Fiyat rekabeti yapabilmesi için maliyetten kısmak yoluna gitmiyorsa, ki zaten doğrusu o, kardan kısmak yoluna gitmek durumunda kalıyorlar. Yani büyümesi çok zor bir sektördür tekne üretimi. Ama ben bu misyonla giderlerse büyüyeceklerini düşünüyorum Yelkovan Yachts'ın. Çünkü bir de 60 modeli var. Tasarlanmış, daha üretilmemiş. 56 üretilmiş. Ama birazcık vakit geçtiğinde bence bu bakış açısıyla, bu prensipte böyle 40'lar 42'ler biraz da bizim amatör denizci dünyamıza hitap eden, fiyat bandına inebilen ya da ihtiyaçlar doğrultusunda birkaç model daha yaparlarsa ben önlerinin çok açık olduğunu düşünüyorum. Özellikle YouTube videosunu seyrettiğimdeki teknik anlatım, detaylar beni çok cezbetti. Çünkü artık şeyden çok bunalmış vaziyetteyim. Yani bakın bu işte çok geniş masa, bu işte çok geniş koltuk. Bunun dışına çıkmamız lazım. Bunun dışına çıkmış yelkovan. Tekneyi anlatırken de bunun dışına çıkmış, yaparken de dışına çıkmış. O yüzden çok keyif aldım. Oh be dedim ya, birileri de gerçek bir şey anlatıyor. Ülkemizdeki yerli üreticilerden bir tanesi de Sirena Marine'dir. Ve ilk çıktığında Azure 40'ları üretmeye başladığında eleştirildi, eleştirildi, eleştirildi ama bugün baktığınızda çok güzel modelleri var. Su üstünde yüzen, Avrupa'ya satılan, dünyanın her yerine satılan başarılı bir markaya dönüştü. Bu yüzden üstüne koyulan malzemelerin neden Türkiye'de üretilmiyor sorusu bu üreticilerin cevaplayabileceği bir soru değil. Bu üreticiler iyi bir gövde yapar, iyi bir dizayn yapar, iyi interior iç tasarım yapar ama tabii ki direğini, tabii ki vincini, tabii ki elektroniğini iyi markalardan temin etmek zorundalar. Butik olmanın dezavantajı budur. Dediğim gibi pahalı alırsınız ama butik olmanın alıcı için avantajı nedir? Butik tekne üreticisi çok özenir. Yani hem piyasaya girmek arzusuyla hem de iyi bir iş yapma için teknenin üstünde çok özenir işçiliğine, kalitesine, problem getirmemesi. Çünkü ne kadar az problemle gelirse o kadar iyi bir ilerleme olacaktır. Zaten büyük marka problem geldiğinde de çok sallamaz. Yani olur tamam hallederiz der, halleder ya da etmez. Bizim kendi ailemizin büyük markadan başına gelen bir olayı var. Teknenin kıçı ayrıldı resmen şeyden ve kullanıcı hatası dediler. Biz dedik ki ne yani kullanıcı hatası, nasıl kullanıcı hatası? Yelken yaparken kıç istraliyi çekmeyelim mi? Biz bunu çekelim diye koymadınız mı buraya dedik. Güldük geçtik, sonra kendi tamiratımızı kendimiz yaptık. Ama Gökova ailesinin bile başına bunun gelmişliği var. O yüzden butik tekne üreticisi alıcı anlamında avantajdır. Hele ilk gövdeyi satın almak bence çok büyük avantajdır. İlk gövdeyi satın alan kullanıcı bir kere marka için özeldir. Ondan geri dönüş beklerler. Daha fazla ilgilenirler. Daha fazla yardımcı olmak isterler. O yüzden benim imkanım olsa, böyle bir bütçem olsa Yelkovan 56'yı düşünmeden alırdım. Oh, ilk kullanıcıyım bir de. Ne istersem olur. Bu avantajları da gözde bir kenarda tutmakta fayda var. Destek olmak lazım yerli üreticilerimize. Hele ülkenin ve dünyadaki ekonomik konjektürün bulunduğu noktada 56 fit, 60 fit tekne üretmeye kalkmak, bir de bu kalitede onu yapmak büyük cesaret, büyük ekip işi. Yelkovan 56'yı dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Teknik olarak da boğmak istemiyorum kimseyi. Ama ben özetle tekneyi çok beğendim. Gelişime açık tarafları var muhakkak. Ancak ilk deneme için oldukça iyi, cesur ve güzel bir konsept. Yani bir Türk markası çıkıp da standart bir charter teknesi üretseydi benim dikkatimi çekmezdi ya da video çekme arzusu uyandırmazdı bende. Yolları açık olsun. İlk fırsatta Yelkovan 56'yı görüp belki de bir seyir yapmak şansına erişirim. Tekrarlayayım, bu video tamamen benim kendim takipçimin talebiyle çekilmiştir. Ama Türk amatör denizciliğine Yelkovan'ın denemesi armağan olsun. Herkese sevgiler.
Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.